Bu, bir fikir adamının elleriyle kurduğu, alın teriyle var ettiği bir dünya. Bu, hayal gücünün sahadaki güce hayat verdiği, başarının özveriyle kazanıldığı, içindeki herkesin parçası olmaktan gurur duyduğu bir dünya. İşte bu benim dünyam. Burada çizgiler ve sayıların, tasarım ve mühendisliğin kusursuz uyumu, kendi çözümlerini üretme gücüyle birleşir. Burada bütünü oluşturan parçalar, görevlerini eksiksiz yerine getirmek için birbirlerine destek olur. Burası benimle birlikte emek verenlerin dünyası. Ve işte bu benim başarılarla dolu tarihim. Yolculuğuna bin dokuz yüz yetmiş sekiz yılında Ankara'da ufak bir atölyede tarım traktörlerini iş makinesine çevirmekte kullanılan kazıcı yükleyici ataşmanlar üreterek başlayan Hidromek, bin dokuz yüz seksen altı yılında Ankara'da ilk fabrikasını kurdu. Tarih bin dokuz yüz seksen dokuz yılını gösterdiğinde ataşman üretiminden ayrışarak tam bir iş makinesi olan kazıcı yükleyici H M K seksen modelini pazara sundu ve bu Türk iş makinesi sanayinde bir ilkti. Bu yıllarda H M K seksenin popülerleşmesiyle beraber yurt içi dağıtım ağını yaygınlaştırıp ulusal bir firma oldu. doksanların başında seri üretim bandından çıkan, dünyanın ilk dört tekerden direksiyon hakimiyetli kazıcı yükleyicisi H M K yüz S ile makine endüstrisindeki yerini sağlamlaştırdı. doksanların sonunda dış pazara açıldı ve dünya markası olma yolundaki ilk adımını attı. iki binlere gelindiğinde ürün çeşitliliğini arttırma kararı alarak H M K iki yüz yirmi L C modeliyle ekskavatör seri üretimine başladı. Tüm dünyadaki satış temsilcilikleriyle Avrupa, Afrika, Avustralya, Asya ve Güney Amerika kıtalarına ulaştı. İspanya'nın Barcelona şehrinde yerleşik Hidromek West adlı şirketiyle Batı Avrupa'da kendi satış ağını oluşturdu. Hidromek iş makineleri iki bin on yılı biterken elli ülkede sahaya çıkmıştı. İşte bu benim kendi ellerimle büyüttüğüm dünyam. Hidromek'in üretim anlayışı, teknolojik altyapının üzerine mükemmel oturan tasarımları hayata geçirmektir. Sahaya çıkış süreci boyunca atılan her adım, bitiş noktasına ilk varan olmak içindir.
Fabrikanın kapılarından çıkan her iş makinesinin sahada iz bırakacak özellikleri vardır. Onlara bu özellikleri kazandıran eller, onlara tasarım ödülleri kazandıran ellerle aynı amaca sahiptir. Her koşulda en iyi şekilde çalışan, her ortamda farkını gösteren benzersiz bir iş makinesine can vermek. Burası Design Turkey Üstün Tasarım Ödülü, İhracatın Yıldızları Ödülü, dünyanın en önemli tasarım ödüllerinden biri olan Alman I F Ürün Tasarım Ödülü ve Amerikan Good Design Ödülü gibi birçok ödül kazanan bir Türk markasının ürün geliştirmesini ve dayanıklılık testlerini kendi içinde yapabilen ender Türk markalarından birisinin dünyası. Burası yıllık on bin adetlik üretim kapasitesiyle sektöründe lider olan Hidromek'in evi. İşte bu tasarımcısıyla, mühendisiyle, işçisiyle, tüm çalışanlarıyla geleceğe sağlam adımlarla ilerleyen bir markanın dünyası.
İşte bu benim hayal gücüm.
İşte bu benim teknolojim.
İşte bu benim rengim. İşte bu benim enerjim. İşte bu benim gücüm.
İşte bunlar benim kanatlarım. Yukarıdan bakmak için değil, en yukarı çıkmak için kullandığım kanatlarım. Başardıklarımızı görmek, dünyanın her yerine ulaşmak için güvenle çırptığım kanatlarım. İşte bunlar hayallerimi taşıyan en sağlam parçalarım. İşte bunlar bizi bir arada tutan kollarımız.